Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte KIRMIZI LABUBU'nun okulundan kaçmaya çalışacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Vay hocam. Hocam ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada? Hocam uyanın. Kurallar, gözaltı kuralları. Red Labubu'yu rahatsız etmeyeceğim. Allah, ben ettim bile. <laughs> Tutuklandıktan sonra kaçmaya çalışmayacağım. Sınıfta çürük bombalar patlar. Hocam uyanın. İstersen uyanma. Ne diyor bu? Buraya bas diyor. Çünkü yukarı çık diyor. Tamam, çıkıyorum hocam. Allah, çıkamıyorum. Niye çıkamadım? Tam yerine koyamadım mı? Şöyle, okey. Heh. İşte bu. Tamam. Aa, labirent var. Ne diyorsun? Yine parkura geldik. Sibel Özekici bayılır. <laughs> Neyse, bu biraz kolay gibi. Hadi bakalım. Yol bizi nerelere götürecek dostlar. Tamam. Şuradan da ilerliyorum. Merdivenden çıkıyorum. Arkadaşlar bu ne böyle? Okey, bastık. Basmamam mı gerekiyordu acaba? Şuradan ilerleyeceğim. Abi buradan nasıl ilerleyeceğim ben? Ha, şöyle mi gidiyorum? Oo, uçarak, uçarak bayılırım uçmaya. Uhu, Allah! Ya Allah kahretsin ya. Uhu! Geldim. Ha, buradan nasıl geçeceğim acaba? Şuradan mı? Sanırsam evet. Allah'ım geldim ya Rabbim. Buraya gelmemem lazımmış ki benim. Buradan nasıl çıkacağım ben? Aa, merdiven varmış ya. Abi niye sakladınız merdiveni? Red Labubu nerede? Biz bu okulu nasıl kaçacağız ya? Nasıl gideceğiz? Asansör tuşu diyor. Hemen bastım. Asansör gelsin. Ama ben... Ha. Yani gidiyordum çünkü. Aa, bir iki hopla bakalım. Zıplayıver çekirge canım. Bakayım başka nerelerde ne var. Gerçekten tam bir kırmızı labubuymuş yani. Şu hale bakın, ne olur ortadan düşmeyeyim ha. <laughs> Ortadan düşersem oturur ağlarım. Geldim bir yere. Ha, bunu ne yapıyoruz bunları? Ha, acaba nasıl kaçmalıyız? Evet. Arkadaşlar bir çekilin mi acaba? Bir çekilseniz mi ya? Tamam, merdiven atla. Ben nereye geldim kız? Ya benim merdivenimi ben siz kullanasınız diye mi yaptım ha? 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 Çekilin şuradan ya. Abla bir çekil şuradan bir çık ya. Allah'ım başıma bela mısınız ya siz? Tamam dur, neredeyim? Allah aşkına. Hadi hopla. Oho. Yes. Ama burada bir problem var. Bak. Allah'ım nasıl geçeceğim? Nereye geldim?
Ay buradan çıkış yok. Vallahi buradan çıkış yok. Bayağı kötü bir yere geldim bence ben şu an. Havalandırma boşluğuna gelmişim. Ne alaka? Buradan nasıl kurtulacağım? Labubu beni yiyecek gibi de hadi bakalım. Lütfen yeme. Her yer her şeye aynı yere benziyor her yer. Anam ben neredeyim? Kardeş. Düştük burada, farkında mısın? Nasıl gideceğiz buradan? Çıkış yok. Senin yüzünden düştüm ama ha. Şu havalandırma açılmıyor mu? Abla gitti bu arada. Nasıl gitti? Ben anlamadım bunu buradan nasıl gitti. Gidemez ki imkansız. Allah Allah. Al işte. Oha. Ha şimdi buraya geldik dostlar. Amanin amanin amanin. Ne yapacağız kız? Birazdan Labubu gelirse şaşırma. Ya Labubu ya. Beni mi buldun ya? Koş geliyor. Koş koş. Bunu nasıl açacağım, açamam. Abi nasıl kurtulacağız? Geliyor Labubu. Vallahi geliyor. Anahtarı al çabuk çabuk, seri anahtarı al. Seri al, seri seri al. Geliyor ki. Geliyor. Nereye gidiyorsun acaba? Acaba nereye gidiyorsun? Geliyor vallahi. Açılıyor mu? Açılmıyor. Allah sizi kahretsin. Kaçamıyorum. Aldın mı anahtarı ablacığım? Ne olur aldığını söyle bana. Ne olur. Ya Allah kahretsin. Senin yüzünden öldüm ya. Senin yüzünden öldüm kız. Nerede bu anahtar? Yine gelecek şimdi. Üf, böyle oyunları tek başına oynayacaksın ya. Spor salonu, bilim. Bak şimdi gelecek. Anahtar yok. Buradaydı az önce anahtar sanki. Şurada mıydı? Vallahi buldum. Vallahi de buldum. Ne olur ne olur ne olur. Evet al. Hani ki arkamda mı geliyor? Geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Labubu geliyor. Labubu. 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 Allah çıkmaz sokak. <laughs> Neresi? Ya hayır ya hayır ya yine öldüm ya la. Allah seni ya. Uf ya uf. Bıktım senden be. Labubu. Labubu musun nesin? İnanılmaz popüler oldu bu da. Anahtar yok. Aa benim anahtarım var şu an. Oha burada. Burada anahtarım var. Peki bu nerede? Yes, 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 yes. Hemen kullan. Evet. Evet, ne yapacağım? Kaçmam lazım. Anam bu beni yiyecek. Nerede bu? Gitmiş bu. Dostlar. Aa! Allah'ım ya.
Durun. Sakin olmam lazım. Evet. İşte geliyorum. Geliyorum. Nereden çıkıyoruz? Buraya nasıl çıkacağız? Bu lavabodan biz kurtulduk şimdi. Sırada? Sırada kimler var? Buradan nasıl gideceğim abi? Çok korkunç burası. Oha, fare tuzağı falan koymuş. Şuna bakın. Abi ben buradan nasıl geçeyim? Aa, ha şöyle. Ay buraya çarpma, basmamam lazım. Aa, fare tuzağı değilmiş ki o. Fare tuzağı değilmiş arkadaşlar. İyi. Anam. Allah'ım, Sırat Köprüsü'nden geçiyorum. Zıplama alanıymış. Okey, gayet iyi. Kız buraya nasıl geçeceğim? Çapraz yere geçemem ki ben. Ah geçtim. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. Yukarı doğru ilerliyorum. Geliyorum. İşte burada bu bir tuzakları var dostlar. Şimdi buradan yandık ki nasıl geçeceğiz? Anam. Ne olur ben oradan başlat ne olur. Oh en azından. Şimdi şuraya kadar geliyorum. Tamam. Şimdi bu geçince hemen. Hemen geçiyoruz. Evet. Bas buraya bas. Ne geliyor? Şunu çekeceğim. Woohoo! Ne güzelmiş kız bura. Aa, buraya geldim. Buradan. Buradan Allah'ım ya. Of. Nasıl tamamlayacağız biz bu parkuru? Ne diyorsunuz? Yes! İşte bu! Abi, abi. <laughs> Aa, bu kötü oldu işte. Evet ablacığım. Ben de geldim. Ben de geldim canım. Dur, oradan zıplayamayacaktım. Şöyle gerinip gerinip zıplamam lazım. İşte bu. Aha, şimdi buradan bir nereye ilerlemem gerektiğine bakmam lazım. Şöyle, okey. Sonunda yakalandım. Çok az kaldı. Ne olur, ne olur düşmeyeyim. Ne olur, evet, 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 evet. Koş. Koş, lavabodan kurtulmamız lazım. Açmak için bir gol atın mı ya? Bir bu eksik. Abi inanılmaz. Vallahi. Ya abi ya. Değil mi? Evet. Şöyle bakın. Sen adana kadar. Aha geliyor. Aha geliyor dayı. Dayı geliyor. Seri koş. Seri koş. Anam geliyor ya bu. <laughs> Hemen tuvalete girmem lazım. Tuvalete. Ne olur gelme. Hemen tuvalete, hemen hemen hemen. Aç çabuk. Saklanacağım, buraya saklanacağım. Kapat kapat kapat. Geldi ya. <laughs> Kapat kapat. Hadi kapat. Kız kapısını kapatsana. Ya Allah. Ya yukarı yukarı çıktı ya. Burası kilitli mi yani? Ama gördüğünüz üzere yani. Yani şöyle. Aa burada. Aa, inanamıyorum. Tamam, bir yere geldim şu an. Labubu daha beni bulamaz. Ye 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 canım. Bu ne ya? Yine mi top atacağız ya? Bunu nereden atacağız peki? Buradan mı? Atarsak. Atarsak abidik. Oha vallahi vurdum. İnanamıyorum yahu. Yahu basket ya. Yapıyorsun kız bu işi. Vallahi ben kim? Obilerde böyle birinci gelmek kim ha? İnanılmaz bir şey. Anam. Öbürü. Ay ben nereye girdim? Yandım ama ya. Yandım ya. Tamam bak bu böyle. Şimdi şöyle. Şuraya geçemiyorum ya.
Ne bu?
Labubu. Mert'i çağırdım, geçirdim arkadaşlar. Gidiyoruz. Haydi bakalım. Allah! Niye düştüm? Ha, düşmem gerekiyormuş. Okey. Evet. Şimdi nereden gideceğim acaba? Ben başka bir tarafı tercih ettim. Bu nasıl bir labirent içine düştük ya biz? Ne diyor? Buradan bir şey al diyor. Enerji. Tamam, enerjimi aldım. İçiyorum. Woo, vay, ne diyorsun? Allah. Allah ya. <laughs> Yandık. Bak ben çok hızlı oynayamıyorum. Onun dışında geçilmiyor herhalde. Allah'ım ya. Wow! Nasıl ışınlanıyoruz ama? Ha? Nasılız? Çok iyiyiz değil mi? Allah'ım bu ne? Ne olur en baştan başla değil mi? Hayır. Olamaz. Hoplayarak, evet evet işte bu. Geçtim geçtim. Buradan da buraya mı geçmem lazım? Yine geldiğim yolları geri mi gidiyorum ben? Ne olur düşme. Ne olur düşme. Allah'ım. Allah'ım nasıl düştüm ama. Ya ağlayacağım. Ağlayacağım. <laughs> Yes! Gel hadi bakalım. Zubi zubi zu. Labubu. Labubu bunlara oturmuyoruz mu? Benim buna oturmam lazım Labubu. Buradan bir şey mi almam lazım? Otur. Niye sürmüyor bu? Allah Allah. Ben anlamadım. Kesinlikle onu almam lazım ama. Aa, taş koymuş. Bak sen şuna. Bak sen şu çomara. Tamam. Arkadaşlar okula geldik ama bunlara binemiyoruz. Ben anlayamadım. Neyse binmeden gideyim bakayım.
Yani herhalde binseydim. He, binmem mi lazımmış? Evet, buradan çıkamıyorum. Al işte. Ne yapacağız şimdi? Bana şöyle bir bobin mobin bir şey verin ya. İşin garip tarafı şu arkadaşlar. Bakın uçuyorum. <laughs> En güzeli dayı. Ters nokta mı? Ya arabayı kullanamıyorum. Ya anlayamadığım şey o. Araba olsaydı bence her şey okeydi. Hı. Yolu da gösteriyor. Yine ben bir uçan botuma bineyim mi? Abi param mı var? <laughs> Huzur var ya. Al işte. Derdim yok, tasam yok. Araba çalışmıyordu yani. Ben ne yapabilirim? Yoksa ben ne bilirim araba sürmeyi? Yok, bizim bulutumuz var. Araba kullanmıyorum canım. Benim uçan bulutum var yahu. Yahu of, parkurda ne güzelmiş böyle. Güzel güzel gidiyoruz. <laughs> Agaya beleş. <laughs> VIP'yim her yerde görüyorsunuz ya arkadaşlar. Oo, bunlar bayağı zorluymuş. İyi ki uçan bulut almışım. <laughs> İyi ki araba çalışmamış. Gerçekten çok mutluyum şu an. Geldim, hadi bakalım. Kırmızı. Kırmızı labubu. Ey mi yaman bey mi yaman, göreceğiz birazdan seninle. Görüşeceğiz canım. Hala mı araba? Kazananlar diyor. Ben miyim? Vallahi kazandık gibi ya arkadaşlar. Arkadaşlar koş. Koş. Eğer birazdan kırmızı labubu çıkmazsa bilin ki şu bitiş çizgisindeyiz şu an. Bence kazandık. Ben miyim? Kazandım. Vallahi da kazandım. Yani ya ne diyorsun ya? Hayır, aç kapıyı. Ya kapıyı aç. Ben kazandım, aç. <laughs> Ya. Ya bu bir şey yaptı bana ya. Ya açtırtmıyor. Ya dur bağlayacağım. Aa, bunları mı basmam lazım benim acaba? Ne olur aç. Vallahi ben kazandım ya. Ama yaptığın ayıp. Arabayı hem çalıştırmıyorsunuz hem de beni buraya koymuyorsunuz ya. Abi 200 Robux'um gitti. <laughs> Yeter. Herkes öldüreceğim. <laughs> Herkes öldüreceğim şimdi. Ve kırmızı labubudan kurtulamadım. Ha, olmuyor. Olmuyor. Giremiyorum. İçeri giremiyorum ya. Çok üzüldüm ya. Neden parkur oyunlarını sevmiyorum? İşte bu yüzden. Kırmızı Labubu'nun okulundan kaçmaya çalıştık. Belki kolaydır dedim ama yine ne yaptım ne ettim. Bug'a girdi. Yok, açılmıyor. Kırmızı Labubu'dan kurtulamadık. Ben güzel takipçilerimi kazanmışım. Onun da ne dayı kırmızı labubu falan filan. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.